Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün iç huzurumuzu nasıl dengelemeliyiz konu başlığını ele alacağız. Ee, çok fazla öfke çalıştıran, huzursuz hisseden, hatta e, kendi adına meditasyon yapmak istediği noktada bile ona böyle dur diyen, yapma diyen, içsel olarak böyle zor enerjilerle boğuşan arkadaşlarımız var. Biraz onlara faydalı olmak, biraz kendimize faydalı olmak adına önce e, bir soralım bakalım. Kartları tek tek açarak gideceğiz. Şimdi iç huzurumuzu dengelemek istiyoruz sevgili kolektif. E, fakat önce şunu bilmemiz lazım. Bizi huzursuz eden, böyle en derinde, derinlerde yaşadığımız duygular nedir? Öncelikle bir burasıyla başlayalım bakalım. Farkında olamadığımız, bizi derinden etkileyen, bize huzursuzluk veren neler? Bugün dişil enerjinin, daha doğrusu dişillerin kartlarında gelmişti bu intikam kartı. Yine e, aynı kartı aldık. Peki. Ve aşk. Şimdi genel olarak arkadaşlar baktığımız zaman aslında en derinlerde bizim çıkmazlarımız belli. Kendimizi kurban gibi hissetmek, hayatta istediklerimize ulaşamamak, e, akabinde bir intikam duygusu açığa çıkması, kendi hayatımıza liderlik edememek, kendi hayat standartımızı, hayat planımızı şifalandıramamak ki bu maddi manevi her alanda geçerli bir konu. Diğer bir taraftan bir barış enerjisi içerisinde olmak istiyoruz ama bunu da başaramıyoruz. Yani ne kendimizle barışabiliyoruz, ne etrafımızdaki insanlarla barışabiliyoruz. Aşkı dolu dolu yaşamak istiyoruz ama baktığımızda yanlış insanlara denk geliyoruz. E, doğru bir yol almıyoruz belli ki. Şimdi bu temaların öncelikle şifalanması gerekiyor. Buralara bir devam edelim bakalım. Başka neleri bilmeliyiz? Bizim gölge yanlarımız nelerdir? <clears throat> Şimdi çoğunluk e, gölge yanda bir geri dönüş bekliyor. Yani sanki bir insanın size el uzatmasına ihtiyacınız var arkadaşlar. Birinin sizin hayatınıza geri dönmesine ya da Yardım amaçlı bile olsa, bu maddi bir çıkmaz bile olsa yine de birinden yardım almak. İçsel rehberliğimize çok güvendiğimiz söylenemez. Sezgilerimizi dönem dönem görmezden geliyoruz. Çok büyük hayallerimiz var. Olmasını istediğimiz ama bakın bu hayallerle birlikte ya olmazsa, ya başaramazsam, ya isteklerime ulaşamazsam korkuları <clears throat> çalıştırıyoruz. <clears throat> Ve çok pardon. <clears throat> Ve bilinçsiz bir şekilde bu korkuları üretirken de aslında kendi hayallerimize bir ket vuruyoruz dedi kartımız. Yani bir hayır enerjisi var. Fakat bunun ne kadar farkındayız arkadaşlar? Yani bizde böyle bir hayır enerjisi olmasının ne kadar farkındayız? Bu ne demek biliyor musunuz? Benim hayallerim var. Bu hayallere ulaşmak istiyorum. İçten içe ulaşacağımı da biliyorum. Ama ben almışım bütün hayallerimi. Belki bir insana e, lütfetmişim. Yani demişim ki benim bu hayallere ulaşabilmem için bu insanın benim hayatımda olması lazım. Benim e, önümün açılabilmesi için X kişinin benim yanımda olması lazım gibi gibi. İşte böyle enerjilerde olduğumuz için, yani belirli insanlar, belirli yollar, belirli bir e, hani insanlarda vardır ya kafasına göre bir tarih, saat belirler. Mesela intikam kartı bana hep onu verir. Örnek veriyorum, içinizden biri demiştir ki iki ay içinde geldi geldi. Gelmezse ben ona yapacağımı biliyorum gibi. Bunlar aslında kendimizi sınırladığımız koşullar. İşte bu koşullardan çıkmamız lazım. Aslında hayallerimizi hayıra götüren, hayallerimize daha böyle kurak bir e, toprak eken bizleriz arkadaşlar. Kendi hayallerimizi sınırlıyoruz. Halbuki dünya üzerinde tek bir insan yok baktığımızda. Yani milyonlarca erkek var, milyonlarca kadın var. Ama illa diyoruz, mesela bir inat enerjisi çalışıyoruz orada. İlla o, illa o, illa o. Belki senin için çok daha hayırlısı var. Soralım bakalım. Başka? Biz buradan ne alabiliriz? Neler var? Bizi bu kadar sıkıştıran durumlar ne? Bakın, aşk acısı, inişli çıkışlı ilişkiler, aşk acısı. Bunların hepsi bir yanılsama arkadaşlar. Evet, bunların yaşanması gerekiyor. Çünkü biz hayatta aslında her şeyi ama her şeyi deneyimleyerek öğreniyoruz. İşimizde de aynı, ilişkimizde de aynı, değişen hiçbir şey yok. Fakat Burada hayatınıza giren bu insanın size bir şeyler öğrettiğini lütfen unutmayın ya da lütfen es geçmeyin. Evet, çok üzülüyorsunuz. Belki ruh eşim dediğiniz insan size geri dönmesini istiyorsunuz. Tamam, bunlar çok normal hisler. Hepimiz bunları istiyoruz. Fakat durup şunu söylememiz lazım. Peki ben böyle geçmişe dönüp baktığımda ilişkimle alakalı hangi noktaları doğru görüyorum? Bu insan bana ne kattı? Ben ona ne kattım? Benim hayatımda hangi çıkmazı ya da hangi kilit noktayı bu kişi çözdü? Biraz bunlara da yoğunlaşmanız lazım. Bu kişi hayatınıza girdi çünkü öğrenmeniz gereken bir şeyler vardı arkadaşlar. Yani Allah zaten kaderinize bu insanı yazdıysa burası isterse böyle işte elli tane iplik birbirine dolanmış gibi olsun. Yine de sökülür, yine de bu insan size gelir. Çünkü bu kaderdir. Yani bu buradan kaçış yok. Eğer ki bu insanla olacağına tekrar inanıyorsanız, ama bakın bir olumsuzluk çalıştırmadan, yani bu aşkı barış enerjisi ve geri dönüşle yaşamayı e, böyle ciddi ciddi inanıyorsanız ve olmasını çok istiyorsanız buradaki bu olumsuzluk, bu korku noktalarından artık çıkın. Geçmişi önünüze baz almayın arkadaşlar. Geçmiş geçmişte kaldı. Siz geleceği inşa edeceksiniz. Böyle düşünmeniz lazım. İş hayatınızda rakipler olabilir. Canınızı sıkan. Diğer insanların dedikoduları, kıskançlıkları, belki burada bir aşk üçgeni var. Belki e, hayatınıza aldığınız kişinin hayatında bir başkası var. Yani bir partneri var, bir eşi var. Her şey olabilir. Ya da e, beğenilen karaktersiniz dışarıdan ve haliyle birbirinizi bir kıskançlık enerjisi çalıştırıyorsunuz gibi gibi. Bunlar, bunları artık e, aşmanız gerektiğini öğrenmeniz lazım. Yani kendi içinizde bir yücelmeniz lazım. Sizin zaten farkındalık seviyeniz arttıkça çözemem dediğiniz bütün blokajları çözebilir hale getireceksiniz. Hatta sizin farkındalık seviyeniz yükseldikçe, eğer burası düşük farkındalık seviyesinde bir karakterse, e, yani siz yolu böyle basamak basamak çıkarken o olduğu yerde seken ve hatta geriye giden bir karakterse, bu insanı zaten Allah size e, nasip olarak yazmaz ve bir şekilde unutur. Önünüze daha doğru, daha e, kaliteli bir karakter getirir.
Şimdi kimi, kiminin blokajı arkadaşlar yaşadıkları cinsel birliktelikten geliyor. Ee, burada kendini suçlu hissetme, yaşadığı duyguyu, yani o anda yaşadığı duyguyu yanlış olarak nitelendirme gün geçtikçe. Çok fazla tutku enerjisi, çünkü bu kadar e, bu kadar büyük bir tutkunun altında ezilmek. Neden yani neden sürekli tutku çalışıyor? İkinci çakranızı çalışın derim arkadaşlar. Orada bir dengesizlik vardır. Bakın bir taraftan korkuyorsunuz ve çoğunuzda aslında şöyle bir enerji oluşmuş. Ben yolumu kaybettim. Bazen ne istediğimi bilmiyorum. Bazen yalnız kalmak istiyorum. Bazen kalabalık bir ortama girmek istiyorum. Bazen bu insanı istiyorum. Bazen istemiyorum. Kararsızlık hakim. Bu yüzden zaten hayallere bu korkular geliyor. Kiminizin aile ilişkileri çok kötü arkadaşlar. Gün geçtikçe ailenizden uzaklaşıyorsunuz ve bu, bu noktada yaşadığınız uzaklaşma aslında sizi manevi yönden zayıflatıyor. Yani kendinizi ailenizden çektikçe, çevrenizdeki insanlardan çektikçe, daha biraz böyle bir şeyler olumsuz oldukça. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Yaşadığınız süreç sizi aşırı öfke adapte ediyordur ve bu öfkeyle birlikte en yakınınızdakine parlıyorsunuzdur. Annedir, babadır, kardeştir, abladır. Yani hiç fark etmez adının ne olduğu. Ya da aileniz gibi gördüğünüz insanlar. İşte burada aslında kendi maneviyatınızdan, kendi ruhsal yolunuzdan e, kopuyorsunuz. Bir zayıflık enerjisi oluşuyor. Kimi de gerçekten aile ilişkilerinde, hele ki ebeveynse aile ilişkilerinde çok büyük zorluk içinde ve buradan kurtulmak istiyor. Yani bir şeyleri iyileştirmek ve bunların hepsi onun hayatında, yani beni dinleyen sizin hayatınızda bir blokaj oluşturuyor. Peki. Zen kartlarımızdan isteyelim. Ondan sonra melek kartlarımızdan tavsiyelerimizi almaya başlayacağız arkadaşlar. Bu açılımı çok uzun tutmak istemiyorum. Sadece size bir ışık olsun. Dileğim bu.
Zen kartlarımız bize ne söyler? Zihin. O zihni bir sustur. Bu kadar düşünme bakayım. Zihni nasıl susturabiliriz? Benim en sevdiğim yöntemlerden biridir. Zihnim çok böyle beni sıkıştırmaya başladığında, çok düşünmeye, çok sorgulamaya başladığımda kendime bir uğraş bulurum arkadaşlar. Yani bir şeyler okurum, farklı insanlarla diyaloğa girerim. Beni ne bileyim oyalayacak bir şey, yani bir, bir dizi arayışına, bir film arayışına girerim. Örnek veriyorum. Bunlar çok basit şeyler, yapabileceğimiz şeyler ve haliyle zihni biraz hafifletmek için orada hemen kendime böyle bir uğraş ararım. Çünkü dikkatimi başka bir yere verirsem zihnim bu kadar e, kendini beğenmiş bir şekilde davranmaz diye düşünüyorum. Geçmiş yaşamlar. Evet. Şimdi burada bir karma var. Kesinlikle var. Arkadaşlar buradaki karma ya aile bağlarınızdan geliyor, ya siz bir karma oluşturdunuz ya da hayatınıza giren insanlar işte bir karma. Ama bakın buradaki karma geldi neyin üstüne oturdu? Bir aşk üçgenine ya da iş hayatındaki rakiplere veya üçüncü kişilerin varlığına, dedikodulara, kıskançlıklara. Bu enerjilerden kesinlikle uzak durmanız lazım. Kendi hayatınızda özellikle karma yaratmamak için. Bakın aslında öyle bir şey ki çok böyle karmik zorluklardan geçtiğiniz süreçte aslında tamamlanmaya gidiyor. Zaten çok az kalmış. Hani böyle yüzmüş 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 kuyruğuna gelmişsiniz. Yani bir kulaç daha atsanız, bir kulaç daha atsanız arkadaşlar sanki böyle bir şey tamamlanacak sizin hayatınızda. Ve şu anda bir aslan yeni ayımız var. Aslan yeni ayı aslında zaten bize karmalardan, e, kontrolün sistemde olduğundan bahseder. Yani bir, bu aralar hayatınızdaki karmaların, zorlukların görünür olmasının sebebi biraz e, şu an içinde olduğumuz süreçle de alakalı. Bakın bu süreç rahatlayacak. Yani Eylül başına kadar sadece e, biraz kendi içinize dönün. Biraz kendiniz için bir şeyler yapın. Farkındalık. Bakın bu farkındalığı bir, bir arttırın yani. Bir hayatta bir şeyleri daha farklı görmeye başlayın. Biraz kendinizi tanıyın. İçsel bilginize güvenin. Ya da kendi gelişiminiz için süreçte kendinizi geliştirmeye adayın kendinizi. Daha yaratıcı bir güç görüyor musunuz? Yani farkındalığa geldikçe aslında kendi içinizdeki o yaratıcı güç yükselmeye başlıyor. Ve karşılaştırma. Arkadaşlar gün gelecek.
Bugün olduğunuz kişiyle yarın olacağınız kişi ya da olduğunuz kişi arasında bir karşılaştırma yapacaksınız. Bunu şu anda geçmişle de yapabilirsiniz. on yıl önce yaşadıklarınızla bu yıllarda yaşadıklarınız arasında verdiğiniz tepkileri bir karşılaştırın, duygularınızı bir karşılaştırın. O zamanlar mesela çözülemez gibi gelen durumlar şu anda aslında baktığınızda ne kadar basit ve çözülebilir görünüyor. Aynı şeyi bundan beş on yıl, belki bir iki yıl sonra yine yaşayacaksınız. Diyeceksiniz ki işin içinden çıkamam sandığım her şey aslında illüzyonmuş. Kurtuldum, bitti, çıktım. Yani bir duygunun içinden çıkmak, bir düşüncenin içinden, zorlayan bir e, sürecin içinden çıkabilmek. Bunu illa yanın, hani birini terk etmek gibi konuşmuyorum. Yani kendi açınızdan mesela e, zorlu bir düşünceniz vardır. O düşünce yapısının ya da o karakter yapısının değişmesi gerekiyordur. Ve bunu başarmak. Peki gelelim melek mesajlarımıza bakalım. Umarım ifade edebiliyorumdur. Umarım anlatabiliyorumdur arkadaşlar. Ne demek istediğimi. Baş meleklerle başlayalım. Evet. Kolektif için melek mesajları istiyorum. Yolunuzda ışık olması adına. Bakalım. Karar verme zamanı dedi. İsrafil yedilisi. Ne istediğiniz konusunda net olun ve harekete geçin. Toksinlerden arınma ihtiyacı görüyor musunuz? Bakın yine negatif olan insanlar, düşünceler, duygular, kendi içinizde negatif düşünceleriniz de var arkadaşlar. Negatif duygularınız da var. Ve bunlardan kurtulma ihtiyacı. Artık bir karar ver, ne istiyorsun? Senin için doğru olan toksinlerden, gereksizlerden arınmak, kurtulmak. Ve bunun için harekete geçmen lazım. Ve bakın düşleriniz gerçek oldu. Hayattaki güzelliklere duyulan aşk, çok çalışmak sizin için başarı getiriyor dedi. Ve araba kartı arkadaşlar, kararlı olun. Sizin için çok güzel bir başarı var. Bakın kararlı olun. Sizin başarılarınız başkaları tarafından onaylanacak. Ve hayatınızda mesleki bir ilerleme de e, olacak. Yani belki bir terfi alabilirsiniz. Belki kendi işinizi kurabilirsiniz. Belki mesleğinizi değiştirebilirsiniz. Farklı bir alana yönelirsiniz. Ama ne olursa olsun burada çok güzel bir süreç var. Bakın Kılıç Kraliçesi geldi. Burada kartlar diyor ki deneyimlerden yararlan. İnsanların deneyimlerinden, senin geçmişteki deneyimlerinden. Şu anda ne yapacağını aslında tam olarak biliyorsun ve şu anda senin yapman gereken ilişki ya da bir insana sadece hani o insan, o insan gibi bir bağımlılık değil. Şu anda kariyerine de önem vermen lazım. Ve bunun için çabalaman lazım. Yani burada e, evet hayatta aşkı deneyimlemek istiyoruz ama bir de hayatın bizi zorlayan bir maddiyat tarafı var. İşte ona da önem ver der bu kart. Yani sadece duygusal da kalma. Kendi hayatın için bir şeyler de yapmak zorundasın. Bir tane daha kart isteyeceğim buraya. Cebrail üçlüsü. Bakın, akıllı yapılacak bir planlamayla refaha ulaşmak. Artık bir sonraki adımı atma zamanı geliyor. Bütün planlarınız beklendiği gibi gerçekleşecek dedi. Sadece iyimser olun. Sizden beklenen bu. İyimser olun. Ve deste altına bakar mısınız? İsrafil ası. Yeni ve olumlu bir duygusal deneyim, doyurucu romantik ilişkiler, derin ve kalıcı ruhsal kavrayışlar. Arkadaşlar daha ne diyeyim yani, altında da kader çarkı var. Yeni başlangıçlar. Mutluluk getirecek bir yön değişimi var hayatınızda. Gecikme olarak gördüğünüz her şey geride kalacak artık. Sadece şuraya lütfen odaklanın. Peki. Diğer melek kartlarımızdan da tavsiye isteyelim sizin için. Şu yer kaplamasını şunu şöyle kaldırayım. Tanrıça rehberliği alalım. Yeşil tara geldi. Her şeyi kendi başına yapmayı denemek yerine başkalarından yardım isteyebilirsin. Ve de benden diyor Yeşil Tara. Burada çok zorda kaldığınız zaman lütfen dua edin arkadaşlar. Yani Allah illa önünüzü açacaktır. O yüzden gerçekten böyle dualarınız olumlu ve net olsun. Ne istediğinizi net olarak söyleyin. Hayatınıza bereket geliyor. Bakın kiminiz için yeni projelere başlama zamanı. Yeni fikirler olabilir hayatınızda. Ee, yeni durumlar yaratabilirsiniz. Çok güzel bir bereket dönemi. Ve döngüler ve e, ritimler geldi. Burada kendi vücudunun ritimlerini fark et. Yani kendi enerji seviyeni bir kere yukarı çek ve kendi duygularını onurlandır dedi kartımız. Son bir tane daha alayım. Ve kutsal alan.
İlahi olanla iletişime geçmek için kendine bir alan oluştur. Mesela orayı temiz tut. Örnek veriyorum, meditasyon mu yapıyorsunuz? Hep aynı alanda, aynı yerde yapmaya çabalayın ve gerçekten çevrenizi temiz tutun. Mesela güzel kokular kullanabilirsiniz. E, gül kokuları gibi. Bunları deneyin. Bunlar koku özellikle çok büyük bir uyarıcıdır. Ve deste altımız ölümsüz aşk arkadaşlar. Paylaştığın sevgi, durumdan bağımsız olarak ebedi. Burada bitmeyen bir aşk var. Altında da acele etme kartı geldi. Her şey mükemmel bir zamanla gerçekleşecek. Acele etme. Her şey olması gerektiği gibi olacak. Burada ölümsüz de bir aşk var dedi Tanrıça kartımız. Devam edelim. Melek terapisinden kartlar alalım. Pardon. Bakalım melek terapisi bizim için ne der? Umarım terapi gibi kartlar gelir. Sen güçlü bir ışık işçisisin dedi. Güçlü olmak senin için güvenli. Ruhsal gücün ilahiye sevgi dolu hizmette büyük lütuflar getiriyor dedi. Bol bol dua arkadaşlar. Gerçekten biraz içe dönmeye ihtiyacınız var. Kendinizi fark edin ve bakın sezgisel hislerini dinle. Senin bedenin ilahiden doğru mesajlar alıyor. Yani sana aslında belki uykuda, belki uyanıkken verilen mes- mesajlar var. Ne olur bunları dinle, bunları duymaya çalış. Ve burada da deste altımız tezahür gücü. Arzuladığın sonucu çekmek için ruhsal becerilerini ve doğal kabiliyetlerini kullan. Yani bir vizyon oluşturun ve e, doğru bir biçimde kurun hayallerinizi. Her detayıyla böyle her ince ince yani dokuyun o hayali ve onu bir vizyon olarak oluşturun. Daha sonra evrene salın, olmuş gibi. Yani oldu ve siz mutlusunuz gibi görün. Evet. Ruh kartlarımızdan da alalım. Ah, kartlarım düştü. Bakalım. Madem bir ışık işçisisin, madem ışığını yayman gerekiyor, gücünün farkına varman gerekiyor. O zaman yıldız tohumu ve ışığını kullan destesi tam böyle denk getirmişim yani yanıma alarak. Bilir gibi getirmişim.
Bu kart der ki tuhaflıklarınızı kabul edin. Yani siz de, sizin de tuhaflıklarınız var ve bunları kabul etmeniz lazım. Doğru yönde gidin. Siz herkese göre değilsiniz. Yani size deli diyen de olacak ama ne yapıyorsun, saçma sapan şeylerle ilgileniyorsun, işte saçma sapan şeylerin peşinde koşuyorsun diyen de olacak. Umursamayın. Siz böyle güzelsiniz. Çağrıya yanıt verin dedi. Bakın ruhunuz sizi ne yapmaya çağırıyor? Aslında ruhunuz size sesleniyor. Siz bunu biliyorsunuz. Böyle içsel olarak bir şey yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. O yüzden bir, buraya bir dikkat edin. Ruhunuz sizi neye çağırıyor? Ne var sizden, ne istiyor? Bu önemli bir detay arkadaşlar. Peki, melek kartlarımızı kaldıralım. Şuradan kehanet kartı da alacağım. Ve bu açılımı sonlandıracağım. Umarım sizin için de e, ufak da olsa bir faydası olmuştur. Hemen elimin altını toparlıyorum. Üç kart isteyeceğim buradan sizler için. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek. Dişi bilgeliği, tutku. Tutkularınızın peşinden gidin arkadaşlar. Yine ilahi dişi. Bakın biraz böyle dişil yanınızı e, güçlendirmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Zaten alıcı bir güçsünüz. Almaya açık bir, bir e, kişisiniz, öyle söyleyeyim. O yüzden evreni okuyun. Bu alıcılığı evrene ve kendi farkındalığınıza kullanın. Bakın yaşam gücü, iletişim. Böylelikle doğru iletişim kurmayı da öğreneceksiniz arkadaşlar. Ve içinizde yeniden böyle bir yaşam gücü oluşacak. Yaşamaya dair güzel bir heves, keyif almak, eğlenceli bir dönem. Evet. Açılım böyleydi. Umarım bir tık olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.